Eski bir tabela, boyası dökülmüş paslı. Adımı fısıldar sanki, dönüp dönüp aynı taşta. Duvarda isimlerimiz tebeşirle aceleyle. Sen çoktan başka yerdesin, ben hala aynı köşede. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, her adımda sana çarpıp geri dönmek. Kapı kapı kalbime sorular sormak, bittiyse niye içim yanar hala demek. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, geri vites bozuk yolum hep sende. Dualarım duvara çarpar durur, sen amin dersin belki kendi kendine. Pencerende sarı perde, ışık sızar gecelerce. Biri var mı yanında şimdi, yoksa sen de misin bende? Tesbih gibi günler dizili, tek tek geçiyor avuçtan. Her tane de bir keşke, her keşke de ayrı puttan. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, her adımda sana çarpıp geri dönmek. Kapı kapı kalbime sorular sormak, bittiyse niye içim yanar hala demek. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, geri vites bozuk yolum hep sende. Dualarım duvara çarpar durur, sen amin dersin belki kendi kendine. Göğe baksam taş evler yükselir, yere baksam gölgem sende erir. Sabret derler, kalbim inat eder, her köşede senin ismin belirir. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, her adımda sana çarpıp geri dönmek. Kapı kapı kalbime sorular sormak, bittiyse niye içim yanar hala demek. Çıkmaz bir sokakta anılarla yaşamak, geri vites bozuk yolum hep sende. Dualarım duvara çarpar durur, belki bir gün yollar açılır kendine.